beşi izliyoruz. Diğerlerini sonra.
Direkt yayını izleyelim. <laughs> Direkt yayını açalım.
Ve bu son. Diğerleri sonra gün.
Çay alıp geliyorum, dur dur sana.
Arkadaşlar hakikaten.
Hayır abi dur.
Çay alıp geleceğim.
Yavaş yavaş izleyecek. Ne yapayım kanka, sıfır beşe mi çekeyim bu şeyi hızlı?
Kanka evet, durdursana videoyu. Ben de çekirdek alıyorum.
Yarra yedik ya.
Hastaydım ya.
Koysana lan.
Kanka ben başlattım, yok.
Kaç gündür yokum farkındayım ama çok hastaydım. üç santim kısalma olmuş. Bugün altına ne giydim? Yeşil Adidas'ımı. Ome T V girelim.
Oğlum bende de var lan
girelim de. Geçen gün Kick'te var. Suratıma ard arda iki kişi patlamaya çalıştı, zor tuttum. Lan! Hocam otuz dakikada üç sigara yap. Yüksek dağlar dumansız olmaz.
Mutfaktan gülerek geldim
Hadi bismillah, dalga görmeden. Bu nasıl kiraz ama? Ol olmamış bu kiraz.
on dokuz yaşındayım.
Oğlum sen Türkiye'de yaşamıyor musun? Nasıl bu kadar genç kalabildin ama?
Almanya'dayım ben.
Gülcan! Kondüktör müsün?
Operatörüm.
Ne?
Operatör, operatör.
Opor, oporno mu? Sizin yaşınız çok küçük. Çabuk buradan çıkın, tamam mı Vahide?
Tamam, çıkacağız abi.
Hadi. Tamam, çabuk sil uygulamayı.
Tamam abi.
Tamam mı lan?
Nasılsın reis?
Eyvallah, sen ne yapıyorsun?
İyi valla, nöbetteyim.
Ne yapayım amına koyayım? Tahsin! Geri dön buraya çabuk! Hamamdasın biliyorum. Hamamdasın biliyorum.
Bir tane mi? Ama.
Oye, oye, oye Tahsin, Tahsin telefondan açma Tahsin. Tahsin ben s**en bir adamım. O havluları s**me taşkama sür. Biz aynı yayın odasında... Aa, yayın odasından çıkmış Baret. Tahsin gel lan buraya çabuk! Oğlum çoluğun çocuğun var. Senin burada ne işin var lan?
Yaram yani...
Çocuk sürdü.
Ooo, yüz on T L. İki buçuk euro. Ne? Yaş kaç kızlar?
Yaş elli.
Yaşıtız ha.
otuz beş seninki.
Benimkini karıştırma da şimdi. Öyle doğru diyor. otuz beşi bulduğu vakitler oluyor. Ama şu an üç buçuk falan.
Lan bıyık Abi ben ne zaman bıyık yoksa?
Abi bıyık yok.
Hello, how are you?
Hola.
Hola, ¿cómo estás? Et toi, ça va?
Götümü çekme sikerim.
Allah çarpsın götünü çekmiyorum.
Oo, fena parçaymış ama. Oy, o bülbül öte ha.
Bak,
Bak yayında şu an altı yüz kişi var. Hepsi off yazdı. Yüzü de gözüktü ha.
Senin amını yurdunu
Göstermedim Allah.
Beyler S S alsanız S S. Kankam sağ ol, bugünlük malzeme çık.
Neyi bak, YouTube mu çekiyorsun ne?
otuz bir çekiyoruz. Fena bir şeysin ama ha.
Sen kaç yaşındasın?
Ben de otuz dört yaşındayım. Tam delikanlı değilim ama çok iyisin ya.
Bir tanesin bu arada.
Baksana delikanlı yüzüme.
Bakıyorum. Yakıştık. Yanlış anlamazsanız. Erkeklerden hoşlanıyorum. Evlenme niyetim de yok. <laughs> Bu kadar hızlı bir tepkime beklemiyordum ya.
Adal geldi.
Selam, ben Adal. Minecraft. İşlemi çözün. on bir eksi beş altı. altıdan yediyi çıkar bir.
Sen de benim götümü sikersen.
bir ile altıyı topla yedi. on bir.
Dikdörtgenle kardeş.
on birden sekizi çıkar üç. iki. Matematiği iyi biri değilim. Hangisi daha hızlıdır? Bu akülü araba olduğunu düşün. Hangi sayı daha büyüktür? Büyüğünü bilen büyüğünden büyüktür. Ben bir hafta yeşil renkte yazan yazını aynısını buraya yazıp enter tuşuna basıyorum. Oh. Hiç kimsenin karşısında boynumu eğmem.
Reisim hayırlı akşamlar.
Akşamın hayrı mı olur lan? Ünlü biri misin?
Bence ünlü biri olabilir mi?
Ünlü birine benziyorsun ama.
Kerimcan Durmaz değil mi?
Ne izliyorsun? Kiralık Aşk falan mı izliyorsun?
The Walking Dead.
Meg'in götü kestin mi orada?
Bir şey itiraf edeyim mi?
Hı.
Ben Rick'e çok azıyordum.
Erkek olan.
Evet.
Oğlum erkek adam erkek göt s*** mi lan?
Niye s**ilmesin?
Olabilir, doğru.
Ne alaka?
Bak götünü s**tiğim kaşmere. Dur bekle öyle resmini çekeceğim şimdi sen. Bir dakika.
Polis çete üyesinin İstanbul'dan Adıyaman'a geldiğini.
Siz uzman çavuş musunuz?
Ulan keşke başka bir dileseydim.
Yaş kırk. Sen?
Yaş kırk yolun yarısı demiş Cahit Sıtkı Tarancı.
otuz beş. Cahit Sıtkı Tarancı bunu otuz beş yaşında dedi.
Cahit Sıtkı Tarancı'yı birebir de görsem indirebilir miyim?
Amına bile koyarım.
Vallahi şakasız dört sene kickbox eğitimim var.
Sana bir şey diyeyim bak. Çenenin şu kısmındaki kaslar senin güçlü e, tekme atabildiğinin, yumruk atabildiğinin belirtisi.
Hı hı. Dayı ne alaka?
Ya,
Allah rızası. Çenemin burasındaki kaslar mı açıklıyor bunu gerçekten?
Kalça kaslarına direkt bağlı, kalçadan tekme atabilirsin. Vole vurur gibi.
Bu Cahit Sıtkı Tarancı, tamam mı? Oh. Your Fars, open Fars. Bu
Tiyatro oyunları yeterli sayıda mıdır yoksa daha çok arttırılmalı mıdır?
Yeterli sayıdadır.
Bir dakika, ne bu? Dur. Anlamadım.
Bu
Bak yine bana geldi.
Ülkemizde tiyatro oyunları yeterli sayıda mıdır yoksa daha çok arttırılmalı mıdır?
Yeterli sayıdadır.
Tamam.
Azaltılmalıdır. Kadir Gökten.
Ne oluyor oğlum? Ses bastılar galiba. Ne alaka oğlum? Ne alaka amına koyayım?
Sana. Hakkım var. Do you want do you prefer Italian?
I'm Italian.
Oh.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà non si
How old are you?
And what? What? seventeen. Are you crazy or something?
No, why you don't think like that? Yeah.
How old are you?
twenty-one.
Oh, I'm twenty-three.
Liar. Are you funny?
Ne oluyor?
Ankara, Eylül Hanım. Eylül Hanım, beni hatırladınız mı? Kızılay'da götümü açmıştım. Şu Asya'yı kapat ya harbiden Asya. Bak gene geldi avradını s**.
Bu Sercan'a gelmiyor mu amına koyayım?
Evet abi ya.
Kaybetti benim için e, gerçek anlamını öğrendiğimde.
Büllük. Ya geldi gene Haka'ya. Tıraş köpüğüyle kafana vuracağım seni. Ha? Üstü dam.
Hello. Oh, your beard just appeared.
Thank you so much. How old are you?
Şimdi M N iki'yi tanımak lazım. M N iki aslında e, kalbi temiz bir çocuk, iyi bir çocuk. Biraz kültür seviyesi düşük oldu.
Ama.
Abi her şeyi nasıl yapabilir ya?
Ee, dans etmeyi çok severim ben.
Dans.
Hı hı. Hip hop olsun, high heels olsun. Ee,
Ben ilkokulda çayda çıra oynamıştım bir kere. Başak erkeği olarak size bu gülü hediye etmek istiyorum. Umre'den getirdim.
Aldım say. Kokusu buraya kadar geldi.
Kokmuyor ki plastik.
Olsun, yok artık ya. Sanki plastik olmasa gelecek mi?
Düşünce şeklinizi beğendim.
Sen kendin video falan çekiyor musun?
Ben çekenlerin videolarını editliyorum. En büyük editörüyüm Türkiye'nin. En büyüğüyüm ama Çağla.
Sana nereden ulaşabilirim?
İcadımı mı istiyorsunuz? Alamazsınız. Ananızı sikerim.
Ne alaka amına koyayım?
Telefon numaramı vereyim. Sivil havacılığın içine sokulmuş.
Ne yaptınız? Böyle kenara gittiniz. Osurdunuz mu? <laughs> Bu kaldırıp osurdunuz gibi hanımefendi.
Hayır, öyle bir şey yapmam ben.
Ajan olabilir misiniz sivil havacılığın içine? Sizi öptüm beyler.
Ya hayır ya, hayır ya.
Allah Versin. Sizi seviyorum.
Bir tane daha, bir tane daha. Koptu bana.
Acımasız yaşam. Dın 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 dın.
Oğlum bu çok iyiymiş lan.
Özlem mi?
Özlem değil.
Abi bak chat.
Hayatımda hiç bu kadar gülmedim herhalde arka arkaya ya.
Bak, Abi vallahi ben de çok güldüm de bak.
Harbi kaliteli.
Oğlum bak dört diyorsunuz şimdi üç diyeceksiniz bak yemin ederim son.
Bitti amına koyayım.
bak, Yemin ederim son bak yemin ederim.
Eray açma.
Tamam mı?
Aa, bence açma. Zaten yedi tane var şu an oğlum.
Olsun üç tanesi kalsın.
Eray kenara bir de promosyon şu Outlast korkunç değil açsana.
Abi. Her gün.
Bana gülüm deme, gülün ömrü az olur.
Merhaba, neredesin oğlum?
Buradayım amca.
Ee bir dön bakayım, kimsin nesin ya?
Ne diyorsun?
Sen neredesin?
Evdeyim.
Ulan sana demiyorum lan, benim arkadaşımla konuşuyorum ya.
Ne oluyor ama? Daha bismillah iki dakika oldu. Güle gül verilmez ama.
Dayı ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Öyle. Oo benim kalem. Ne haber tatlış?
Merhaba, iyiyim sen?
Güle gül verilmez ama. Şöyle buyurun.
Nereden?
İstanbul siz?
Neresindesin?
Kadıköy taraflarındayım şu an.
Ya.
Güncel olarak.
Oo, bu editler de var bak.
Seninle görüşebilir miyiz?
Ney?
Görüşe, görüşebilir miyiz?
Ne oluyor lan?
Sen tek mi yaşıyorsun?
Ailemle iki çocuğum var.
Bir şey söyleyeyim bak bu çocuğun?
Evet.
Evli misin?
Evlendim, boşandım.
Ya, o kadın seni nasıl bıraktı ya?
Ben de şaşırıyorum. Şakacı seni.
Öm ömrümün
Hepiniz, bütün erkekler aynısınız.
Ömrümün sonuna kadar sana vermeye hazırım.
Kesene bereket. Oğlum bu konuşma çok cinselleşti. Bu yayın bambaşka bir yere gidiyor. Demek ki arkadaşlar buradan çıkarımım internasyonel bir çekiciliğim var. Sadece kadınlarla sınırlı değil, cinsiyetler arası bir çekicilikten bahsediyoruz.
Doğru
Bak bak.
Oo, Özbek.
Yok bilemedin.
Kırgız, Kazak.
Çinli.
Çinli mi?
Ne ee, yapıyor amına
Fukushima, Arigato Masaiman.
Anlıyor musun lan sen Çince? Konuşsan oğlum.
Tadakimasu, Hiroshima, Nagasaki, Honda, Kawasaki.
Ne sallaysın kanka? Oo, çiçek mi veriyorsun? Allah senden razı olsun.
Senden
Allah ne muradın varsa versin.
Vallahi
Allah ya. Belanı versin sen.
Ama ne güzel. Dua ediyor.
Lan bir fenomen var tamam. Karı sesi çıkartıyor.
Heh, arkadaşlar benim taksici Ergün şakası yapmam bu. Bu benim geçen Reels'ıma çıktı, tamam mı? Ben bunu yapıyorum üç dört gündür. Aa bu video.
Taksici Ergün. Aynı ona benziyorsun ha. Taksici Ergün'e benziyorsun.
Oyun ben. Yani seni işletiyorum mesela. Ne yapıyorsun lan burada bu saatte? Ergün abi, Ergün abi. Kapat lan kapıyı.
Lan ne olmasın lan, helal olsun.
Oyum kanka bu arada. Yalan mı söyleyeyim?
Vay ama değişmişsin oğlum, videolarda öyle değil.
Kilo aldım.
Delikanlı adamsın, güzel yapıyorsun. Helal.
Mesela bir tane daha tam inanmadın gibi sanki ama sen.
zaman... Biraz değiştin ya suratını, ben o adam yani.
bir, tamam, bir daha Bir daha yapıyorum mesela, hatırlama. Bir dakika kocam geliyor canım. Lan amına kodumun orospusu. Ne yapıyorsun lan burada? Yapma aşkım.
Lan ben hala şaşırıyorum ya. Ama taksi meselesi var ya, taksici. Adam bana harbi diyorum var ya. Yemin ediyorum.
Nurcuğum, dişi misin?
Evet.
Ne diyorsun duruşuma? Kaç verdin on üzerinden?
on üzerinden dokuz ver.
Bir puan nereden kırıyorsun?
Boydan görmediğim için.
Şu şekilde.
Kamerayla.
Porno.
Porno ama. Taksici Ergün taklidim var, onu yapabilir miyim?
Aa,
Bilmiyorum kim oldu.
Bak mesela şimdi tanıyacak. Ne yapıyorsun lan burada? Abi yapma. Ergün abi. Hatta şöyle bir şovum var. Alev şovum var mesela.
Bileydi yakar.
Şey, sana bir şey söyleyeceğim. Adım Mustafa mı?
Nereden biliyorsun?
Mustafa'lara haz duyuyorum.
Oğlum şöyle yapma bak tipini.
Orospu gibi davranma.
Nahoş hareketler yap.
Dur anlatayım da chat dinlesin. Bu yollu var ya, beni restoranta çağırdı, elinde gül. Harikasın bebeğim.
Oğlum bak şöyle yapma, Kur'an nimet çarp.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Mikrofonun sesini kıs.
Kısık zaten.
Az daha kıs.
Az daha kıs.
Kısık.
O zaman kapat.
O zaman kapat.
Zeynep sen erkekmişsin gibi bir hissiyat aldım senden ya.
Doğru bildin.
Bu adam oyunu icat eden adam. kırk yıl önce İstanbul'da kumarı idare eden adam.
Hello. Are you girl?
Sadece çenemi tutamamak değilmiş meğersem benim problemim.
El İmamu Ali bin. Oğlum bu ne? C L P bin ne ya? kırk iki liraya denk geliyor. Milletin duygularıyla oynama.
Engelliyi kandırma.
Biliyor musun?
Yemin ederim ki Minecraft Steve'e benziyor. Allah çarpsın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aybalam ne ne oluyor amına koyayım? Ananı s**eyim. Çok fazla şey oluyor, takip edemiyorum. Ben yapamam ki, ben prodüksiyonluk.
Muhteşem bir adam.
Kamera gitti dur.
Harikasın. İzle o zaman. İzle o zaman. Oğlum. Bir konuşayım bir dur ya. Ha, şimdi bak bende de var. Uf, bu harikaymış. Ne oluyor oğlum? Şu neydi? Şaşkınlıklar içerisindeyim. Şunu yaptın ya mesela.
Sen hayırdır ya böyle takım elbise falan.
Gene bir şey yapacaksın değil mi?
Herkese bak. Ananı sikeyim. Yandı sigara. Kendi kendine yandı. Bıyığını sikeyim.
Oğlum araya subliminal sıkıştırmayın ama. Yaşınız kaç?
yirmi dört yüz.
Kaç?
yirmi dört yüz.
yirmi dört yüz mü?
İki tane kuzenim var yanımda.
Yaren Hanım, onlar sizin kadar güzel mi?
Ben de... Evet.
O zaman üçe çıktı şans. Merhabalar diğer kızlar. Ya nerede oturuyorsun? Filiz Hanım merhabalar.
Merhaba.
İstanbul'un neresinden Filiz Hanım?
Pendik.
Pandik mi?
Şu an yayında mısın?
Şu an yayındayım da sizin yüzünüz gözükmediği için sıkıntı yok.
Ne diyorlar?
Ne diyorlar? Bozma kızı yazmışlar. Trans yazmışlar.
Trans ee, mı?
Evet.
Nereden biliyor lan?
Klasik Makedon göçmeni Tombik yan... Ne?
Tamam, devam et yorumlara.
Hüsam kaç yazmışlar?
O ne?
Benim ismim Hüsam kaç yazmış? B bir Türkçe demişler benim Türkçem için. Türkçem nasıl bu arada?
Bok gibi.
Türk değilim zaten ben.
Nerelisin?
Kıbrıslıyım.
Yani ne fark etti?
Rum kesiminden.
Türkiye sınırı değil ama.
Hı, Türk değilim işte.
Türkiye sınırı değil ama koyayım Kıbrıs.
Tam Türk değilim dedim.
Tamam, Türkiye sınırı olmadığı için sen de bir Türksün.
Rum kesiminden bahsediyorum Filiz Hanım.
Türkiye sınırı mı?
Rum kesimi Türkiye sınırı mı?
Ne bileyim, Kıbrıs Türkiye içinde değil.
Filiz Hanım, sen yemek pişir bunlara, kadın eliyle bu, bu işlere bulaşma sen.
Niye, ben de önceden erkektim.
Hani yalandı? Hani yalandı?
Güzeldi vallahi, yeter ama üç üç videomuz da kalsın o zaman.